Evet, ünite değerlendirme testinin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen başlayalım. Aşağıda merkezi sinir sisteminin bölümleri harflendirilerek gösterilmiş ve bu bölümlere ait görevler bize verilmiş. Buna göre harflendirilen bu bölümlerin görevleriyle eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Hemen bakalım. Vücudun denge ve hareket merkezidir. Bu beyincik. Burada beyinciği gösteren bize R. O zaman bir R olacak. Hemen bakalım. Zaten direkt cevap çıktı ilkinden. Ama diğerlerini bir kontrol edip emin olalım. Vücudun refleks merkezidir. Vücudumuzun refleks ve alışkanlıklarını kontrol eden omurilik. Omurilik burada T ile gösterilmiş. O zaman T'nin 2 olması gerekiyor. Kontrol ediyorum, doğru. Duyu organlarının çalışmasını düzenler diyor. Duyu organlarının çalışmasını düzenleyen, dışarıdan gelen duyu organlarından alınan uyarıları yorumlayan, değerlendiren, cevap veren beyin. Burada da beyin P ile gösterilmiş. P'nin de 3 olması gerekiyor. Doğru. İç organların çalışmasını düzenler. İç organların çalışmasını düzenleyen burada nedir? Omurilik soğanıdır. Omurilik soğanını biraz aşağıda göstermiş ama şöyle biraz daha biz okla düzeltelim. S'dir. O zaman cevaptan da emin olduk. B şıkkı. Ülkemizde nakli gerçekleştirilebilen bazı organlar aşağıda bize verilmiş. Buna göre verilen organların hayatta olan bağışçılardan ve hayatını kaybeden kişilerden nakledilebilme durumları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi bakın burada hayattayken sadece sen böbreklerini verebilirsin. Çünkü iki tane böbreğin var. Bunlardan bir tanesinin çalışması senin günlük yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştirmeni sağlayabilir ve sağlıklı bir şekilde yaşayabilirsin. O zaman hayattayken sadece böbrekleri verebilirsin. Diğer organları öldüğünde bağışlayabilirsin. Bu da A şıkkında var zaten. Aşağıdaki görselde gözü oluşturan tabakalar harflendirilerek gösterilmiştir. Buna göre bu tabakalarla ilgili hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi burada gözün tabakalarına baktığımızda dıştan içe doğru sert tabaka, damar tabaka ve A tabaka şeklinde sıralayabiliriz biz bunu. M tabakası ön tarafta farklılaşarak saydam tabakayı oluşturur. Evet, korneayı oluşturur. Birinci ifade doğru. L tabakası bulunduğu kan damarları ile gözün beslenmesini sağlar. Evet, bulundurduğu bu kan damarları ile birlikte gözün ihtiyaç duyduğu besini göze sağlar ve beslenmesine olanak sağlar. Bu doğru. 2'yi de aldım. K tabakası ışığa duyarlı duyu almaçlarının ve görme sinirlerinin bulunduğu kısımdır diye söylemiş bana. Doğru. Buradaki görme ile ilgili duyu almaçlarının yoğunlaştığı yer sarı leke. Bu da A tabakada bulunur.
3 ifademiz de doğru. Vücut içinde veya dışında meydana gelen ani değişikliklere karşı verilen ani tepkilere refleks denir. Refleksler istem dışı gerçekleşir ve omurilik tarafından yönetilir. Refleksler doğuştan gelen refleksler ve sonradan kazanılan refleksler olmak üzere ikiye ayrılır. Aşağıdaki tabloda refleks türlerine örnekler bize verilmiş. Tablonun hatasız olabilmesi için verilen örneklerden hangi ikisinin yer değiştirmesi gerekir diyor. O zaman ikisinde de birer tane hata var. Kontrol edelim. Yeni doğan bebeğin emme davranış. Evet, doğuştan gelen ilk refleks. İğne batan elin çekilmesi. Evet, bu da doğuştan gelen bir reflekstir. Göz bebeğinin ışık miktarına göre hareketi. Evet, bu da doğuştan gelen. Limon görünce ağzın sulanması. Bakın, doğuştan gelen refleks mi, sonradan kazanılan refleks mi ayırt etmek istiyorsanız şunu düşünün. Küçük bir bebeğe bu olayı gerçekleştirdiğinde tepkisi ne olur? Bakın, limonla hiçbir yaşantısı olmayan yeni doğan bir bebek limonu önünde tuttuğunda ya da sıktığında ağzını büzüştürmez. Sadece sana güler. Dolayısıyla limonla bir yaşantısı olmadığına göre bu doğuştan gelen bir refleks değildir. Sonradan kazanılan yaşantı sonucunda elde edilen bir reflekstir. O zaman bu değişecek burada. Müzik aleti çalmak, evet, bir öğrenme süreci vardır. Sonradan kazanılır. Doğru yerde. Örgü örmek öğrenme süreci var. Sonradan kazanırsın. Dans etmek öğrenirsin. Sonradan kazanırsın. Şiddetli sesten irkilmek. Bakın, küçük bir bebeğe de çok şiddetli bir ses gönderirsen ya da çok yüksek bir ses açarsan yan tarafında o da irkilir. Bu doğuştan gelen bir reflekstir. O zaman burada S ile 4'ü değiştireceğiz. Ses dalgalarının işitilmesi esnasında meydana gelen olaylar aşağıda karışık olarak bize verilmiş. Buna göre işitme esnasında meydana gelen olaylar aşağıdakilerden hangisinde doğru sırayla verilmiştir diye bana soruyor. Hemen bakalım. Şimdi çevreden gelen ses dalgalarının kulak kepçesi tarafından toplandığı ve kulak yoluna iletildiği söyleniyor. Evet, bu ilk başta olması gerekiyor. O zaman şu C şıkkını götürdüm. Sonra ne gerçekleşecek? Hemen bakalım. Ses dalgaları kulak zarına gelir ve sesi titreştirir diyor. Bana söylemiş. Doğru, kulak yolundan sonra kulak zarı gelecek. O zaman burada yuvarlak olması gerekiyor. İçi dolu olan yuvarlak. Direkt cevap çıktı. Diğerlerini de sırasıyla bir kontrol edelim. Kulak zarı titreşir ve çekiç, örs ve üzengi kemiklerine bu titreşim iletilir. Doğru. Burada da doğru vermiş. Sonra ne demiş? Üçgene gitmişiz. Çekiç, örs ve üzengi kemiklerinin titreşimleri oval pencereye iletilir. Bu da doğru. Sonra nereye gittik? Kareye gittik. Dalız oval pencereden gelen titreşimleri salyangoza iletir. Doğru. Bak, sırayla hep bir öncesinden sonrasına iletilmesi de söylenmiş bize. Hemen bakalım, salyangozda bulunan duyu almaçları titreşimleri uyartı mesajına çevirir. Uyartı mesajına da çevirdik. Bu mesaj sinirler ile beynin iletişim merkezine iletilir. Doğru. Hemen bakalım, en son yıldız işitme merkezi uyarıları değerlendirir ve işitme olayını sağlar. Evet. Cevabımız D şıkkı.
İnsan kulağına ait bazı yapılar ve bu yapılarla ilgili özelliklerin yer aldığı tablo aşağıda bize verilmiş. Özelliklerin ait olduğu yapılar tabloya yazılacakmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde tablo hatasız doldurulmuştur diye bana soruyor. Yutağı açılır ve kulak içi basıncı dengeler. Bu östaki borusudur. İç basınç ile dış basıncı dengeleyerek kulak zarının zedelenmesini, zarar görmesini engeller. O zaman buradaki östaki borusu S. İşitme olayında görevi yoktur. Beyincik ile birlikte çalışarak vücudun dengesini sağlar. Bu yarım daire kanalları. Burada yarım daire kanalları da P ile gösterilmiş. Yapısında bulunan duyu almaçları ile titreşimleri algılar ve sinirlere iletir. Bu salyangozda bulunan duyu almaçlarından bahsediyor bana. Bu da R. S, P, R şeklinde olması gerekiyor. C şıkkı. Dilimizin her bölgesi her tadı algılayabilir. Ancak bazı bölgeler bazı tatları daha yoğun algılar. Dilimizde bazı besinlerin tatlarının yoğun olarak algılandığı bölgeler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi dilimizi düşündüğümüzde aşağıdan yukarıya doğru en altta tatlı olacak, yanlar tuzlu, üst yanlar ekşi, en arka acı olacak. Hemen kontrol edelim. Şimdi deniz suyu tatlı değil, acı biber gitti, reçel reçel olabilir. Sonra iki yan tuzlu olacak, deniz suyu tuzlu olabilir. Limon ekşi. Evet, cevap çıktı. Kontrol edelim. Limon ekşi doğru. Sonra en arka acı olacak dedik. Doğru. Ergenlik döneminde bireylerde görülen bazı değişimler aşağıda numaralandırılarak verilmiş. Bu değişiklikler fiziksel değişiklikler ve ruhsal değişiklikler olarak aşağıdakilerden hangisinde doğru gruplandırılmıştır diye bana soruyor. Ani duygusal değişiklikler görülür. Bu ruhsal bir değişiklik, duygularla alakalı. O zaman bir burada olacak. Tamam. Yanlış yerde vermiş, eledim. Tamam. Yanlış yerde vermiş, eledim. Sivilceler çıkmaya başlar. Bakın bu bedensel bir değişiklik. Yani dış görünüşünde bir değişiklik ortaya çıkıyor. Fiziksel değişiklikler de olacak. Doğru yerde vermiş, doğru yerde vermiş. Üreme hücreleri üretilmeye başlar. Bu da fiziksel bir değişiklik. Üçü de doğru yerde vermiş. İkisinde de. Yalnız kalma isteği artar. Bakın bu duygularla alakalı bir şey. Bu ruhsal değişim. O zaman dördü doğru yerde vermiş. Burada yanlış verdiği için eledim. Cevap çıktı. Hızlıca kontrol ediyorum. Kimlik arayışı, bu ruhsal değişim doğru yerde. Boy uzaması fiziksel değişim doğru yerde. Cevap A şıkkı. Aşağıdaki şekilde insan burnuna ait bir kısım bize gösterilmiş. Burnun verilen kısmı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi burada burnun verilen kısmı sarı bölge.
Yani burada kokuyla ilgili duyu almaçlarının yoğunlaştığı bölge. Koku almaçları koku taneciklerini algılar. Doğru. Burada bu algılama işlemi gerçekleşir. Sarı bölgede koku soğancı ve koku almaçları bulunur. Doğru. Yoğunlaştığı yer burası. Koku almaçlarının en yoğun bulduğu yere sarı leke denir. Hayır, bakın sarı leke gözde. Lütfen sarı bölge ile sarı lekeyi birbirine karıştırmayın. Yanlışı bulduk. Koku taneciklerinin algılanması için mukus içerisinde çözülmesi gerekir. Doğru. Cevabımız C şıkkı. Annesiyle birlikte Luna Park'a giden Işıl gondola bindiğinde kalp atışının hızlandığını, soluk alışverişinin arttığını ve terlemeye başladığını fark etmiştir. Buna göre Işıl'ın vücudunda meydana gelen değişikliklere neden olan iç salgı bezi ve salgıladığı hormon aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Burada vücudunda adrenalin hormonu salgılanıyor ve bununla birlikte buradaki soluk alıp veriş hızı artıyor, terleme artıyor. Yani burada heyecanlanma, korku durumu söz konusu. Bunu da sağlayan böbrek üstü bezlerinden salgılanan adrenalin hormonu. Aşağıda bir cismin görüntüsünün oluşabilmesi için beyinde ilgili bölüme gidinceye kadar izlediği yol bize gösterilmiş. Buna göre boş bırakılan numaralı kısımlarla ilgili hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi cisimden gelen ışık ışınları korneaya gelecek, ilk defa burada kırılıyor. Kırıldıktan sonra korneadan göz bebeğine düşer. Göz bebeğinden göz merceğine düşer. Asıl büyük kırılma burada gerçekleşir, yani ikinci kırılma. Sonra camsı cisimde ilerler ve görme sinirlerinin ve duyu almaçlarının yoğunlaştığı sarı lekeye iletilir. Sarı lekeden de buradaki duyu almaçları bu görüntüyü algılar ve duyu sinirlerine iletir. Görme sinirleri de nereye götürüyor? Beyne götürüyor. Tamam. Bir numaralı kısım irisin ortasındaki boşluktur. Evet, iris kasılıp gevşeyerek oradaki göz bebeğinin büyüklüğünü ayarlıyor ve göz merceğine düşen ışık miktarını değiştiriyor. Bu doğru. Biri aldım. 2 numaralı kısım göz merceğidir. Evet, yazdık zaten, doğru. 3 numaralı kısım görme duyu almaçlarının en yoğun bulunduğu kısımdır. Evet, sarı lekede en yoğun görme ile ilgili duyu almaçları var. Bu da doğru. Aşağıdaki grafikte sağlıklı bir insanın yemek yedikten sonra kanındaki şeker miktarı bize gösterilmiş. Grafiğe göre T zamanından sonra bu insanın vücudunda salgılanması gereken hormon aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi yemekten önce vücudundaki kan seviyesi, vücudundaki kan şekeri seviyesi normalin altında kalmış. Yani kan şekeri düşmüş. Yemek yediğinde vücudundaki bu kandaki şeker seviyesi artar. Şeker seviyesi normal düzeyin üzerine çıktığında bu sefer bu şekeri indirmek gerekiyor. Bunun için de pankreastan salgılanan insülin hormonu kullanılır. Adı üstünde zaten, bakın başında in ifadesi var. İnsülin kullanarak biz bu kandaki şekeri indiririz.
Aşağıdaki tabloda iç salgı bezleri ve salgıladığı hormonlar bize verilmiş. Buna göre tablodaki 1, 2 ve 3 numaralı boşluklara gelmesi gereken ifadeler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Hemen bakalım. Hipofiz bezi neyi salgılıyordu? Hipofiz bezinin salgıladığı büyüme hormonu. O zaman buradaki 2 numaralı yere büyüme hormonu yazılması gerekiyor. Şunu bir eleyelim. Sonra tiroksin hormonunu salgılayan tiroid bezi. Bakın burada tiroksin bezi demiş. Böyle bir şey yok. Eledim bunu. Tamam, iki şık doğru. Devam edelim. 3 numara. Pankreas bezinin salgıladığı. Pankreastan salgılanan insülin ve glikagon. Hangisini vermiş bize? Glikagonu vermiş. O zaman cevap A şıkkı. Aşağıdaki şemaya kız ve erkeklerde ergenlik döneminde meydana gelen değişimler yazılacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi 3 numaralı bölüme yazılabilir diyor. Yani ortak olmayan bir cinsiyete özgü bir özellik olacak. Sivilceler çıkmaya başlar. Ortak, araya yazacağız bunu. Gitti. Koltuk altı bölgeleri kıllanır. Ortak, araya yazacağız 2 numaraya. Adet kanaması görülmeye başlar. Bu sadece kızlara özgü. Bunu 3'e yazabilirim. Kalsın. Kilo artışı ve boy uzaması gözlemlenir diyor. Bu da ortak bir değişim. Bunu da ortaya yazacağım 2 numaraya. O zaman şu tarafın sadece kız olduğunu düşünebilirim ben. C şıkkı. İnsan derisi iki tabakadan oluşmaktadır. Bu tabakalar aşağıdaki görselde numaralandırılarak bize gösterilmiş. Buna göre derinin numaralandırılmış bölümleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Bir numaralı tabakada sürekli yenilenen ölü hücreler bulunur. Doğru. Üst deride bulunuyor. 2 numaralı tabakada deriye rengini veren renk pigmentleri bulunur. 2 numara alt deri. Bu renk pigmentleri üst deride bulunur. Dolayısıyla bu yanlış. 2'de değil 1'de olması gerekiyor. Emin olmak için diğerlerine bakıyorum. 1 numaralı tabakada kan damarları ve sinir hücreleri bulunmaz. Evet, bu altta 2 numarada, yani alt deride bulunuyor. Şu bir üst deri. Bu da doğru. 2 numaralı tabaka 1 numaralı tabakadan daha kalındır. Evet, burada zaten görsel üzerinde de bu kalınlık farkını görebiliyorsunuz. Doğru. Sistemlere ait bazı hastalıklar numaralandırılarak bize verilmiş. Buna göre verilen hastalıklardan hangileri sindirim sistemine aittir diyor. Ülser, evet, sindirim sistemi hastalığı, buradaki mide çeperlerinin zarar görmesi, aşınması. Grip, bu solunum sistemi, bunu almıyorum. Sarılık, bu dolaşım sistemi ile ilgili, bunu da almıyorum. Nezle, solunum sistemi, bunu da almadım. Reflü, evet, bu da sindirim sistemi ile ilgili. Buradaki midede bulunan sıvının yemek borusuna ya da ağza kadar gelmesi durumu. Zatürre, solunum sistemi, bunu da almıyorum. O zaman iki tane aldım, 1 ve 5.
Aşağıdaki tabloda merkezi sinir sistemi organlarına ait bazı görevler verilmiştir. Bu görevlerden beyne ait olanların yazılı olduğu kutucuklar boyanırsa tablonun son görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye sormuş. Sindirim, solunum, dolaşım ve boşaltım gibi yaşamsal olayları yönetir. Bu omurilik soğanıdır. Bu gitti. Bunu boyamayacağım ben. Boyanan şıkları bir eleyeyim. Vücudun denge ve hareket merkezidir. Bu beyinciktir. Bu da boyanmayacak. Direkt cevap çıktı. Kontrol edelim. İstemsiz ve ani tepkileri yönetir diyor. Bu refleksleri omurilik yönetir. Bu da boyanmayacak. Doğru. Kan basıncı ve vücut sıcaklığını ayarlar. Beynin görevi, boyadım. Uyku, rüya görme, hayal kurma olaylarını kontrol eder. Beynin görevi, boyadım. Doğru. Hafıza, öğrenme, düşünme ve yönetim merkezidir. Bu da beynin görevi. Doğru. Cevap B şıkkı. Bazı durumlarda insanların boyları yeterince gelişmez ve cücelik denilen rahatsızlık meydana gelir. Bu durumun meydana gelmesinde aşağıdaki gösterilen iç salgı bezlerinden hangisinin görevini yeterince yapmaması neden olabilir diye bana soruyor. Şimdi buradaki cüceliğe neden olan ya da devliğe neden olan büyüme hormonuyla alakalı bir durum. Bu büyüme hormonunu salgılayan da hipofiz bezi. Hipofiz de merkezi sinir sisteminin olduğu yerde olacak. Dolayısıyla buradaki görsellerden B şıkkı benim cevabım. Merkezi sinir sistemi dışında kalan tüm sinirler çevresel sinir sistemini oluşturur. Bu sinirler vücudu bir ağ gibi sarıp organlar ile merkezi sinir sistemi arasındaki iletişimi kurar. Aşağıdaki görselde parmağına kaktüs dikeni batan bir insanın verdiği tepki bize gösterilmiş. Buna göre görselde verilen olayla ilgili aşağıdakilerden hangisi en son gerçekleşir diye bana soruyor. Şimdi burada en son gerçekleşen elini çekmen, yani verdiğin tepkidir. Bakalım cevap çevresel sinir sistemi ile ilgili organa taşınır ve bu organ tepki verir. Bakalım tepkiyi vermiş mi diğer şıklarda? Şimdilik bu gibi. Parmak uçlarındaki duyu almaçları ile uyarı algılanır. Bak bu en başta olan şey gitti. Merkezi sinir sistemindeki uyarılar değerlendirilir ve cevap oluşturur. Beyinde değerlendirdin, cevap oluşturdun, bunu organa göndereceksin. Bu da daha önce olan bir şey. Bu uyarı çevresel sinir sistemi aracılığı ile merkezi sinir sistemine taşınır. Bu ilk başta uyarıyı aldın, beyne taşıyorsun. Dolayısıyla buradaki en sonda gerçekleşen olay A şıkkındaki durum. Paraşütle uçaktan atlayan bir kişinin kanındaki adrenalin seviyesini gösteren grafik aşağıda bize verilmiş. Buna göre bu kişinin vücudunda gerçekleşen değişimlerle ilgili verilen grafiklerden hangileri doğru çizilmiştir diye bana soruyor. Şimdi buradaki grafiklere baktığımızda adrenalin miktarı arttığında vücuttaki metabolizma hızın artacak. Göze giren ışık miktarı göz bebeğin büyüyeceği için artar. Doğru. Kan basıncı, metabolizman hızlanıyor, kan basıncın artar. Doğru.
Kalp atış hızı, evet metabolizman hızlandığı için kalbin daha hızlı atmaya başlayacak. Daha sık, daha hızlı soluk alıp vereceksin. Bu da çizilebilir. O zaman buradaki 3 grafik de çizilir.